Genç hayvan ahırındayız. Arkamızda da düvelerimiz var.
Evet.
Kızlar zaten bir görünce bizi bir heyecanlandılar. Hemen ben de önlerini sıyırdım, süpürdüm.
Sağ olsunlar.
Onlara kıyak olsun. Madem onlar bize böyle bir arkada güzel bir görüntü veriyorlar. Biz de onlara o güzelliği yapalım. Şimdi burada genç hayvan ahırı dediğimizde buradaki prosedür nedir? Yani biz hangi zaman diliminde burayı alıyoruz, burada ne kadar duruyor? Erkekler için ve dişi için nasıl bir uygulama süreci geçiyor?
4. 5. aydan sonra artık buzağı kulübelerindeki sürecimizi tamamladıktan sonra hayvanları da sosyalleştirdik. Yine benzer gruplar şeklinde burada bir gruplandırma yapıyoruz. Burada artık cinsiyet ayrımını da yapıyoruz. Yani dişi erkek ayrımı yapıyoruz. Ama şu an bizim erkek hayvanımız yok. Bandırma'daki besi işletmemizde biz erkekleri artık 3. aydan sonra, 4. aydan sonra dönemine göre oraya sevk ediyoruz. Burada sadece dişi hayvanlarımız kalıyor. Burada da işte hayvanlarımızı yine kulübelerdeki gibi yaş grupları, tartım sonuçlarına göre değerlendirerek hiyerarşik bir düzen oluşturmamız gerekiyor. Çünkü büyük hayvanlar küçüklere eziyet edebiliyor. Yemden çıkartıyor, sudan çıkartıyor. Hani bu tür durumların da önüne geçmek yapıyorlar.
Devrecilik yapıyorlar yani.
Hani hayvanlarımızı biz buraya alıyoruz. Tabii bu süreçlerin tamamında yine koruyucu olarak bir aşılama uygulamalarımız her zaman devam ediyor. Zaten devletin de zorunlu tuttuğu işte şap, brusella gibi, çiçek gibi bazı aşılar var. Bazı bölgelerde işte antraks aşıları olabiliyor. Bunun dışında bizim uyguladığımız aşılar var. Yani bu aşılar programlarını zaten her grupta, yani sağmal da dahil bu süreçler aslında devam ediyor. Ama bunun yanında işte gruplandırma olarak baktığımızda bu gruplara da hani artık standart bir düve rasyonu hazırlıyoruz. Çünkü hayvanlar irileştikçe, zaten büyüdükçe tüketimleri arttığı için yine porsiyon yönetimi gibi öngörerek, hani bazen düşük gruplarsa işte buzağı büyütme yemimizden, işte tutku yemimiz var, ondan bir süre daha devam edebiliyoruz. Yani bu hayvanların tamamen genel gelişimlerini göz önünde bulundurarak hani besleme yönünden bir değerlendirmeyle sürece devam ediyoruz. Bu süreçler devam ederken bizim için önemli olan yine tabii ki besleme kısmı hayvanın gelişimi için önemli. Çünkü burada dengeli bir yeme ulaşması lazım. Burada da yine hani genel rasyonda 3-4 kilo kadar bir düve yemi, işte 4-5 kilo kadar bir yine mısır silajı, saman ve yonca, hani kaba yem kaynaklarını da kullanarak bir rasyon hazırlıyoruz ve hayvanlarımıza bunu veriyoruz. Tabii burada önemli olan bu yetip yetmiyor mu noktasında tabii düzenli olarak tartımlarını da gerçekleşiyor. Çünkü bunları artık bizim tohumlamamız lazım. Bugün resmi tohumlama yaşı işte 13 aylarda. Şimdi bu dönemde bu hayvanın belli bir canlı ağırlığa ulaşması lazım. Ulaştığını da işte burada yine bir kantarımız var.
Belirli periyotlarla biz bu tartımları yaparak hayvanların gelişimini gözlüyoruz. Yani hasta olabilir, sağlık sorunu olabilir ya da başka sebeplerden problemlerle karşılaşabiliriz. Grupta eziliyordur gibi. Hani hayvanların canlı ağırlık artışlarını takip ederek hem gruplandırmaya bazen yeni bir yön verebiliyoruz. Hem de mesela ilave besleme gerekiyorsa bunları yapabiliyoruz. Mesela 13. ayda hayvanın artık tohumlama dönemine geldiği zaman diyeyim. Hayvanın biz ergin canlı ağırlığı dediğimiz, yani bugün 650-700 kilo ergin olduğunu varsaydığımız bir hayvan varsa, ki bu ergin canlı ağırlık da 3. laktasyondaki ağırlık hayvanın ergin canlı ağırlığıdır. Yani 1. laktasyonda yeni doğmuş bir hayvan değil, 3. laktasyonu baz alarak bugün 650-700 kilo olmasını öngörüyorsak işte en azından 360-370 kilo canlı ağırlığa ulaştığı zaman bu hayvanların tohumlamasını yapıyoruz.
Evet.
Hani bu da tabii hem hayvanın gelişimi için, çünkü bu seviyede hayvan artık fiziki gelişimini de tamamlamış olması gerekiyor. Ki çünkü hayvan sürekli artık gelişmeye de devam ediyor. Genç yaşta ya da zayıf hayvanlar tohumlanmıyor. Zaten hani reforme değerlendirmesi varsa zaten sürüden çıkartılabiliyor. Hani bir özel durumu varsa. Onun dışında bu dönemde de hayvanın artık tohumlamasını gerçekleştiriyoruz. Gebelik muayenelerini yapıyoruz. Birinci gebelik muayeneleri, ikinci gebelik muayeneleri derken artık yaşları da büyüdüğü için yine bir genç hayvan ahırımız var. Orada gruplandırmalarımıza devam ediyoruz. Ki bu hayvanlar ne zamana kadar bu gruplarda kalıyor? Düveler için artık son 15 gün, doğumuna 15 gün 20 gün kala güne kadar bu gruplarda kalıyor. Ondan sonra işte artık çünkü kuru dönem grubu gibi ya da işte doğumhaneye alınması gerekiyorsa müsaitlik durumunda hayvanlarımızı oraya alıyoruz.
Evet.